Gri, gri, gri. Sabah, sis, yağmur, bulut, bakış, hatıra. Bende bir şarkı yoktu, sen okudun. Bir ayna yoktu bende, sen baktın. Bereketli toprakların uykusunda bir köktüm. Senin bakışınla yeşerdim yağmurlar yağmadan. Gözlerinde bir şimşek çaktı, bakışlarım ıslandı. Yanakların yağmurdan ıslak, gözlerin güneşli. Kurtlar doğuruyor, kuzuları kollayayım. Sen gözlerinle beni okşasan, çoban değneğim tesirli bir silah olacak. Sen gözlerinle beni okşa, çoban değneğim tesirli bir silah olacak. Savaş bitince senin için taze incirler toplayacağım. Seninle kalacağım, seninle okuyacağım ve seni güneşli hayranlığında öpeceğim. Eğer bulutlar izin verirse. Gri, Mohammed Ebrahim Jafari.